Evet, başlayalım dostlar. Savaş ÇÜM'ün %100 gerçek analizden herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hala da kanala abone olmadan bizi izleyen dostlarımız var. Daha ne bekliyorsun? Bu tarz acil yayınları kaçırmamak için ve bugün duruma göre belki yayın açabilirim 15.30'da. Bu tarz önemli yayınları kaçırmamak için yapacağın tek şey var. Abone olup bildirimleri açmak dostlar dedikten sonra canlı yayına başlayalım. Bugün tarihi gün, bugün önemli gün. Bugün 15.30 Amerika'nın kripto paralar için ve tüm riskli varlıklar için ve Fed öncesi yapacağı hamleler için karşımıza çıkaracağı büyük rakamlar, tüfe rakamları, büyük hamleyi açacağımız veya açmayacağımız olayın son saatlerine doğru gidiyoruz. Saat 7'yi 10 geçiyor. 15.30'da beraberiz. Belki 15'te dediğim gibi ya Discord özel ya da herkese açık bir YouTube yayını yapabilirim. %100 nakite çıktık biz. Bitcoin ve Ethereum'ları da sattık bugün gece yarısı. Sat sinyali geldi yazılım sistemimden. Aynı şekilde sabah 7 kapanışıyla birlikte indikatörler üzerinde de sat sinyali gerçekleşmiş durumda. MACD de ilk kırmızısını yaktı 4 saatlikte ve en sonunda 70'in üzerinde çok uzun zamandır takılan RSI'yi 70'in altına çektiler piyasada. Piyasa hala daha Bitcoin'i ayakta tutmaya çalışıyor. 46.469'lara doğru geriledi. 546, 550, 49, 46.470 arasında geziyoruz. Ortalama olarak 24 saatlik hacimden 3,5 milyar dolara yakın bir para kayboldu gitti bu arada. Onu söyleyeyim. Ethereum tarafında çok değişik bir şey yok. Ethereum'da da ortalama olarak 1 milyar dolar gitti. Ethereum biraz daha sağlam duruyor. Merge güncellemesi son gün artık bir gün 19 saat kaldı. Ethereum tarafında da bugün gerçekleşecek olan tüfe verisinin güzel gelmesi ve çekirdek tüfekçi özür diliyorum. Evet, çekirdek tüketici fiyat endeksi, tamam pardon karıştırdım bir an. Çekirdek tüketici fiyat endeksine de bakacağız. 6.1 ve 0.3 beklentiler var. Bu durum nasıl karşılanacak? Önce ona bakacağız. Önemli olan da tüketici fiyat endeksi olan TÜFE 8.1. Altında mı gelecek, üstünde mi gelecek göreceğiz. Eğer üstünde gelirse kahraman biziz. Niye? %100 nakite çıktık çünkü. Tekrar büyük bir düşüşü dışarıdan nakitle izleriz. Ama Ama zincir üstü verilerde garip sinyaller var. Oraya atlamayacağım. Şimdi Bitcoin Rainbow'a baktığın zaman Bitcoin gökkuşağı fiyat tablosunda Rainbow'da bir dönüş sinyali var ve yukarı doğru hedefi ortalama olarak 25.000 ve 28.000 dolar olarak gösteriyor. Bugün TÜFE 8.1 ve hatta altında gelirse, benim duyumlarımla gelecek olan o beklenilen 7-9 gelirse muhtemelen %50 pozisyonlarımızı tekrar açabiliriz. Bitcoin, Ethereum ve ERC20 altcoin'lerinde hemen pozisyona girebiliriz. Onu kovalıyoruz bir yandan. Ama tam tersi gelirse zincir üstü verilerin çok bir önemi kalmayacak. Ethereum tarafında da öyle çünkü yukarı doğru sinyal geliyor. Ethereum 2'de 2000-2200'ü falan gösteriyor Ethereum Rainbow'a göre. P-Cycle'da da dönüş sinyali var. Her ne kadar biraz yataya bağlamış olsa da sarı kanalı patlatabiliriz. Sarı kanalı patlatması demek Bitcoin'in 28.000 dolardaki turkuaz direnç bölgesini denemek istemesi anlamına gelebilir. Şurada yukarıda hedef var biliyorsunuz, 28.504 trend belirlenen yer. Buranın deneme ihtimali var. Aynı şekilde MVRV'de verilerinde de tekrar sarıyı kırmış durumdayız Bitcoin kanalında. Ve alt tarafta gördüğünüz kırmızı kanalda tepedeki yeşil bölgeyi test etmek için hazırlanıyor. Kırılımı getirirse yukarı doğru 28.000 30.000 dolarlara kadar yükselen bir Bitcoin TÜFE verisi açıklandıktan sonra görme ihtimalimiz oldukça yüksek gözüküyor. Bakalım, biz de yakından takip ediyoruz. Uyuma paramızı çalıyorlar sloganıyla da ayakta kalmaya devam ediyoruz. Ethereum'da 1711 dolarlar civarında. 4 saatlikte 200 ortalamayı test ettik. 200 MA ortalamasını. Burası 1685'ten geçiyordu. Hemen kırmızı bir fitille yukarı doğru toplandı. Alıcılar baskın geldi. Traderlar hemen yukarı doğru topladı. Hayır dedi, bırakmıyoruz piyasayı. Hiçbir yere gidemezsin. Merge güncellemesi geliyor. Bize bunu yapma dedi. Her ne kadar Ethereum maksimalistleri ve altcoin yatırımcıları Ethereum'u ayakta tutmaya çalışsa da 4 saatlikte hala daha tam bir dönüş sinyali gelmiş değil. Yazılımıma bakıyorum. Orada da yok. Günlükte de yavaş yavaş sat sinyaline dönmeye başlıyor Ethereum. Bugün TÜFE verisiyle içeriye güzel bir yatırımcı sokmayı başaramazsa piyasalar büyük ihtimal Ethereum merge merge dinlemeyecek. Düzeltmeye gidecek ve gerilemeye başlayacak. Ama ben hala da Ethereum tarafından ümitliyim. Yani günlükte şu an hala sat sinyali gelmedi. Mumlar daralmaya başladı. Yazılım sisteminde gördüğüm sat sinyaline yaklaşıyor. Belki de 2 mum sonra, yani 2 gün sonra sata dönüşecekti normal şartlarda ama bugün TÜFE'nin gelmesiyle birlikte merge için büyük bir ağırlık verilebilir. 4 saatlikte de bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 30, 32 saat, 28, 32, 36 saat, tam 36 saattir sat veriyor. Ethereum'un sat verdiği yerde neresiymiş tam olarak? 4 saatte 1761 dolarmış. Çok da bir yere gitmemiş. Yani Çok da bir yere gitmemiş. 1761 dolardan 1709'a düşmüş. Bu da ne demek? Ethereum'u ayakta tutuyorlar demek. Merge güncellemesi için piyasayı ayakta tutuyorlar. Şu an piyasa çok güzel. Ben onu söyleyeyim. Yani içeride dönen paradan çok memnunum. Traderların işinin başında olmasından da çok memnunum. Korkusuz olmalarından da çok memnunum. Şu an piyasada bir korkusuzluk hakim. Belki korku, açgözlülük ve korku endeksi aynı şeyi söylemeyebilir. Ama hacimlere baktığım zaman yatırımcı ayakta. Yani şu an korku gözüküyor. Bence bu korku değil yani. 34'e kadar gelmiş olması güzel, eyvallah ama kesinlikle açgözlülük endeksi veya korku endeksi tam net çalışmıyor. Şu an dönüp baktığın zaman piyasalarda öyle aman aman bir korku yok. Traderlar, iş başında parası olan adamlar iş başında parayı içeri gömdüler. Ufak bir korku var. Kimlerde var? Kalan hacmi tamamlayacak kalan ekipte var. Onlar da sağlamcılar bizim gibi. Ben de sağlamcı bir adamımdır. Benim bir para politikam var biliyorsunuz. Bunun dışına beni asla taşıramazsınız. Sistem sat der, ben satarım. Piyasa habere bağlı uçacaksa da satarım. Oradan alsın yeni gelmeden girmem. Herkesin bence bir stratejisi, bir para politikası kesinlikle olmalı diye de düşünüyorum. Bu hayat kurtaran bir işlem çünkü. Eğer bugün dediğim gibi tüfe yüksek gelirse kahraman benim. TÜFE düşük gelirse para bende, bir daha girerim. Benim için sıkıntı var mı? Yok. O yüzden bizim gibi sağlamcı oynayan tayfa henüz içeri gelmedi. Bizim gibi sağlamcı oynayan tayfa da içeri gelince burası ortalama 60 milyar dolarları bulur Bitcoin tarafında. Bitcoin dominansı da geri çekilmeye başladı an itibariyle. İnşallah dominans geri çekilmeye devam etmez ki bence piyasayı tutuyorlarsa dominans da çekilmeyecek demektir. Her ne kadar sinyaller geri dönüş aşağı doğru, yani çekiliş sinyalleri geliyor olsa da dominansta bence piyasada son bir atak yaptıracaklar. TÜFE verisi açıklandıktan sonra ben dolar endeksini 107.338, en iyi ihtimalle 105-107. 105-107 çok zor gözüküyor. Ama gelirse 105-107 muhtemelen Bitcoin'de çok rahat 25.000 doları görürüz. Ethereum'da da 1800 veya 2000 dolarları görürüz bir kere daha. O yüzden DXY endeksini de yakından takip etmeye devam ediyorum. Bakalım veriler nasıl olacak. Böyle bir pozisyon gerçekleştiği zaman Bitcoin dominansı buradan salacak olarak gösterse de salmaz abi. İçeri para girdi mi 44.30'a kafa atarız. Bitcoin'i 25.000, 28.000 dolarlarda görürüz. Bu da son süreçte iyi bir kar fırsatı bulmak demektir. Ama çok hızlı bir şekilde satmak lazım. Yani tepeden satmak dediğimiz şey var ya, çünkü indikatörlerin tamamı şişti. Haftalık tabloda da yani şöyle dönüp baktığım zaman Bitcoin üzerinde haftalık tabloda da ortalama olarak 2 haftalık bir süreç gözüme çarpıyor. 2 hafta daha piyasayı yukarı doğru kaldırabilir veyahut da yukarı kaldırıp yukarıda tutma çabası içine girebilir. Kripto yatırımcıları ya da market maker diyebilirim. Ama 2 hafta sonra haftalıkta gelecek olan Dead Cross'la birlikte piyasada devasa bir çöküşte herkesi içeride bırakacaklar gibi duruyor. O adam ben değilim. İçeride kalacak olan adam ben değilim. Beni takip edenler de değil. O yüzden bizim kafamız rahat. Burayı yakından takip ediyorum. Yazılım sistemimde verileri haftalık tabloda ikinci bir şeyde açık, klasörde açık. Oraya haftalık veriler doldukça orada sinyalleri takip ediyorum bu arada. Bugün Discord için önemli bir gün. Dostlar, toplamda 516 kişiye ulaştık Discord ailesi olarak. Ve bugün söz verdiğim, sır gibi sakladığım yazılım sistemimin önemli 3 indikatörünü paylaşacağım. Ve bu 3 indikatöre göre %90, %95 kaldıraçta başarı sağlanabilecek. %100, 100'e yakın ya da %99. Çünkü %1'lik bir ihtimal bırakmak lazım. Temel analize göre değişebiliyor veriler aniden. %99 da spot piyasada kazanç sağlayabilecekleri 3 tane önemli, sağlam indikatör paylaşımı yapacağım ve bu indikatörlerin kullanım eğitimini vereceğim. Normalde bu eğitimleri insanlar sağda solda 1000 dolar ile 10.000 dolar arası fiyatlarla alıyorlar, satın alıyorlar. Ben satmayacağım. Bunları ben de CD'ye çekebilirdim. Sır gibi sakladığım yazılım sistemimin içerisindeki en önemli sinyalleri veren 3 indikatörü satıyorum derdim. Sağlam bir eğitim videosu çekerdim. Bir tane dershanenin bir odasını saat 2 saat 3 saat kiralamak çok mu zor? Basit iş, atarsın önlerine 3-5 lira. Dersin ki baba odayı bana kirala, ben bir saat 2 saat burada bir çalışayım tahta üzerinde. Açarsın projeksiyonu. Bağlarsın bilgisayarı abi. Ama çok basit iş. Bir tane de fotoğrafçıyla anlaşırsın. Gerek de yok gerçi. Evdeki kamerayı triporta bağlar çekerim. Başına birini oturturum. Derim ki çek baba beni. Yakın, uzak, ara ara al. Sağlam bir eğitim videosu çekerim. Onu da gelir editlerim. Editlemem de 3 gün sürer. 3 gün sonra editler. Çıkartır piyasaya satarım. Hatta bir tane internet sitesi kurarım. Tamam, bir tane internet sitesi kurarım. İnternet sitesine de koyarım abi 250 dolardan eğitim videosunu. 250 doları veren arkadaş oraya adresi girer. Ben de buradan gider PTT'den kargolarım. Çok mu zor? Çok mu zor? Bir yıl içerisinde 50 bin kişiye satsam paraya bak. Para böyle dönüyor işte bu piyasada. Ben satmayacağım. Ben bedava vereceğim. Sözümde duracağım. Ve bedava olarak da Discord'a, yani bedava dediğim Discord'a sadece katılacaksın. 150 lira da bedava yani bir zahmet. 150 lira, 350 lira bedava paralar bunlar. Söylediğim rakamların yanında birçok kişiyi kudurtacağız, çıldırtacağız büyük ihtimal. Bunları niye bedava veriyorsun? Bunlar bizim ekmeğimiz diyen bir sürü adam çıkacak piyasaya ama yapacak bir şey yok abi. Ben Beni seven, beni dinleyen, benimle gerçekten aile bağı kuran herkese sonuna kadar bildiğim her şeyi menfaat sağlamadan, gelir sağlamadan dağıtmaya devam edeceğim. Bugün saat 20.00'da Discord özel eğitim videosu canlı yayında hem soracaklar, hem cevaplarını alacaklar, hem de sağlam bir eğitim alacaklar ve hayatlarına 3 tane hiç bilmedikleri yeni indikatörler katacaklar. Ve bu indikatörlerle sağlam alım satımlar yapacaklar. Kendi ayakları üzerinde durmayı öğrenecekler Discord ailesindeki dostlarımız. Katılmak isteyen arkadaşlarım katıl butonundan VIP chat veya balina üyesi olabilir. Veyahut da açıklamalarda Discord linki var. Gelirsiniz, orada kanal destekten size yardımcı olurlar nasıl olacağına dair. 20.00'da büyük yayın başlayacak dostlar. Şimdi son olarak bu arada YouTube'da 10.000'i geçtiği zaman YouTube'a da vereceğim bunu. Eğitim videosunu direkt herkese açık hale getirmeyi planlıyorum. Yani 10.000'e ulaştığım zaman 10.000 hediyesi olarak sizlere de paylaşmayı düşünüyorum. Kaç kişi izler, kaç kişi faydalanır, nasıl olur onu ben bilmiyorum. Artık faydalananlar için bir nimet gibi bir şey olacak. Bakalım. Kendini geliştirmek isteyenler için özellikle sağlam bir kılavuz olacağını düşünüyorum İlerleyen kripto yatırım hayatında. Şimdi son kez Bitcoin'e bir kere daha bakıp aynı şeyleri söyleyeceğim. 15, 30 ya 28.000, önce 25.000 ardından 28.000 kapısı açılacak. Ya da biz %100 sattık, nakitteyiz, büyük bir çöküşle karşı karşıya kalacağız. Biz de dışarıdan nerelerden alalım diye oturup bekleyeceğiz. Alım konumları hazır. Alım konumlarının tamamını Discord'da paylaşacağım. Ya da dediğim gibi tüfe gelecek, bir anda içeri dalacağız. Ne kadarlık girmeyi planlıyorum? Açıkçası Bitcoin ve Ethereum'a toplam olarak %50 girmeyi planlıyorum haber geldiğinde. %50 girip sağlam bir yerde stop oluşturup Bitcoin'i gittiği yere kadar kovalayacağım. Ethereum'u da aynı şekilde hep beraber kovalayacağız gittiği yere kadar. Bakalım. %50 ama %50'nin üzerinde pozisyon açmayı kesinlikle düşünmüyorum. %50 kalan %50 nakit olarak bizde dursun. Stop'u da iyi bir yere oturtmak lazım. Patladığı zaman çok böyle ağlamayalım, canımız yanmasın. Kardan zarar etmeyelim. Altcoin'ler olarak da muhtemelen ERC20 olanları toplayacağız. Bunları zaten hangilerini toplayacağımı hem Twitter'dan hem de Discord üzerinden paylaştım. Twitter'dan Ethereum Classic'i yazmayı unutmuşum. Ethereum Classic'i de ekleyebilirsiniz bu arada. Burada anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Ben kendi işlemlerimi sizlere anlatıyorum. Kendi planlarımı, kendi yapmayı düşündüğüm şeyleri, analizleri sizlerle paylaşıyorum.
Sizler kendi para riskinizi, kendi para politikanızı, kendi yatırım riskinizi ve iştahınızı kendiniz yönetin. Seviliyorsunuz. Gönülden söylüyorum. Bizi sevmeyenleri de seviyorum. Hiç problem değil. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.